Asil Kataforez Stüdyo Feneri sunar.
Fbiad T V YouTube kanalında Stüdyo Fener programına hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi İrfan yirmi beşte beraberiz. Evet İrfan, Fenerbahçe dünya starlarını getirmeye başladı. Önce teknik direktör anlamında baktığım zaman hakikaten Avrupa'da bile piyasası olan çok önemli bir teknik direktör Jorge Jesus geldi. Ve bir on numara, inanılmaz bir on numara e, Lincoln Henrique de Fenerbahçe e, formasını artık giyecek. Neler söylersin bununla ilgili?
Evet, şöyle söyleyeyim, aslında dünya starı demeyelim ama Fenerbahçe e, gelecek vadeden e, ve ileride yüksek e, bonservis bedeliyle satabileceği isimlere yönelmiş durumda transferde. Lincoln Henrique de bu isimlerden bir tanesi. E, aslında e, Brezilya'da e, gelecek vadeden futbolcular arasında ismi geçiyordu. Hatta çok büyük bir çıkış yakalaması bekleniyordu.
Hı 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 hı.
Ama e, bu çıkışı e, gerçekleştiremedi Lincoln Henrique. Tabii Santa Clara'da bu özellikle bu sezon gösterdiği performansla bir çıkış yakaladı ve zaten Fenerbahçe'de bu yüzden transfer etti. Ee, çok fazla belki e, heyecan uyandırmadı taraftarlarda ama şunu söyleyelim, işte Crespo'da ilk transfer olduğu zaman Fenerbahçe'ye yapılan eleştirileri hepimiz hatırlıyoruz ama Crespo bugün e, İspanya Ligi, La Liga ekiplerinden e, Atletico Madrid'in e, transfer listesine ve ciddi olarak e, transfer etmek istiyorlar. Ve Lincoln Henrique de e, Fenerbahçe dört yıllık bir sözleşme imzalayacak. Yıllık ücreti yedi yüz bin euro civarında, bonservis üç buçuk milyon euro gibi ve bir sonraki satıştan da yüzde on beş pay verecek ve bir futbolcunun da kiralık olarak Santa Clara Kulübü'nde oyna, Santa Clara Kulübü'nde verilmesi bekleniyor.
Pay.
Tabii baktığınız zaman çok ma, ma, maliyet anlamında çok uygun bir transfer ve gelecek planlaması adın planlaması doğrultusunda Fenerbahçe'nin ileride yüksek bonservis bedeliyle satabileceği bir transfer eğer bu çıkışını sürdürürse. Bu oyuncu Çaykur Rizespor'da forma giydi. E, o zaman Çaykur Rizespor ikinci ligdeydi. Devre arasında transfer edilmişti. Hikmet Karaman tarafından tarafından açıklaması da vardı.
Bugün Hikmet Karaman'ın bununla ilgili açıklamaları var.
Evet, Hikmet Karaman da onunla ilgili çok övgü dolu sözler ifade kullanıyor. Çünkü tabii evet, Arda Güler etkisi yaratacak ama şu da var tabii.
Arda Güler etkisi yaratacak diyor. Aynen onun gibi büyük etki yaratacak diyor.
Şimdi e, oynadığı pozisyona baktığımız zaman on numara pozisyonda oynuyor. İşte e, bu sezon işte Arda Güler'in e, dakikasından mı çalacak? İşte o, o biraz soru işaretini oluşturuyor. E, ama teknik direktör Jorge Jesus'un e, listesi doğrultusunda transfer çalışmaları sürdürüyor ve Fenerbahçe Jorge Jesus'un özellikle orta saha bölgesini ve sol kanat transferlerini bir an önce bitirmek istiyor. Zaten öncelik bu iki mevki ve bu iki mevki transferlerinden de birincisi zaten Lincoln Henrique transferi gerçekleşti. Artık e, tabii bu yayına girdiği zaman, bu video yayına girdiği zaman büyük ihtimal resmi olarak da açıklanacak.
Ve Fenerbahçe'nin e, sezon başı kampında da Lincoln Henrique ilk antrenmana çıkacak takımla birlikte.
E tabii Fenerbahçelerin beklediği forvet transferi çok önemli. Yani santrafor anlamında şu anda herkes e, hatta şey diyorlar işte tamam Lincoln Henrique çok iyi ama gene aynı bölgeye futbolcular alınmaya başlandı denen tarzda e, sosyal medyada eleştiriler var.
Şunu söyleyeyim.
Acaba e, santraforda son durum ne? Gelişmeler ne?
Şöyle söyleyeyim. E, tabii Santrafor'da aslında acele etmiyor Fenerbahçe. Ve teknik direktör Jorge Jesus da forvet transferi için acele edilmemesi, acele edilmi, edilmemesini gerektiğini söylemiş. E, çünkü e, Samatta e, gelecek kiralık, kiralıktan döndü Samatta, Berisha, Valencia ve Serdar Dursun'u kampta görmek istiyor.
Hı hı.
Hatta Berisha'nın Berisha'yı görmek istiyor. Çünkü Berisha Red Bull Salzburg'da çok iyi bir performans ortaya koymuştu. Ee, ama Fenerbahçe'de beklentileri karşılayamadı. Valencia'dan memnunmuş, e, memnun olduğu yönünde bir rapor vermiş. E, şimdi bu dört ismi görmek istiyor. Dört ismi gördükten sonra tabii
Hareketli tabii. Valencia çok hareketli ama onun seri tarzına baktığın zaman.
dört ismi görmek istiyor ve bu dört ismi gördükten sonra aslında forvet transferi biraz daha e, hızlanacaktır.
Hareketlenecek mi?
Ama öncelik olarak e, şunu söyleyeyim. Öncelik olarak orta saha transferi ve forvet transferi. İşte orta saha ve sol kanat transferi. Tabii sol kanattan da e, şunu söyleyeyim. Forvet transferi için biraz daha bekleyecek Fenerbahçe. Belki forvet transferi kampın sonuna doğru e, olabilir. E, hani hangi isimler var? E, isimlerde tabii bazı isimler e, gündemde. İşte Vinicius Sousa, e, bu e, Real Betis'te kiralık olarak e, forma giyemeyen bir isim.
Hı hı. Forma giyen, giyen bir isim. Hı hı.
E, Fen, e, yine Fenerbahçe'nin gündeminde olan bir isimden bahsediyoruz. Yine Botafogo'nun Brezilya ekibinin golcü oyuncusu yirmi üç yaşındaki Erison da Fenerbahçe'nin gündeminde. Fenerbahçe ilgileniyor ama şu anda resmi bir teklif söz konusu değil. E, çünkü dediğim gibi Fenerbahçe forvet transferinde acele etmiyor. Öncelik olarak teknik direktör Jorge Jesus,
Jesus.
Jorge Jesus'un söyleyemiyorum.
Gigi artık yavaş yavaş biliyorsun basın toplantısında bana Gigi de diyebilirsiniz demişti.
Evet. Evet. Jorge, Jorge Jesus'un e, raporu doğrultusunda orta saha ve e, sol kanat transferine öncelik verilmiş durumda. Sol kanat içinde Bruno Henrique e, transferinin bu hafta içerisinde artık netleşmesini bekliyoruz. Onu söyleyelim Aygün abi.
Lincoln Henrique, Bruno Henrique.
Evet, aslında Sosalar, işte Henrique'ler, bu biraz tabii karışacak, kafada karışıyor zaman zaman. E,
Biraz aynı bölge. Port, e, Brezilya tarzı. Brezilya'dan çok fazla transferler.
tabii sol, özellikle sol kanat bölgesinde Bruno Henrique'nin isminin gündemde olduğunu söyleyebiliriz. E, Bruno Henrique'nin de e, Fenerbahçe'de e, Flamengo ile bu hafta içerisinde bir görüşme gerçekleştirecek. E, şimdi e, burada önemli olan şu var: Flamengo'nun e, Benfica'dan yine aynı bölge için Everton e, Everton'la e, aynı bölgede forma giyen Brezilyalı oyuncu Everton'la e, on altı milyon euro bonservis bedeli karşılığında anlaşmaya yakın olduğu ifade ediliyor. Eğer o bölgeye bu futbolcuyu transfer edilirse Flamengo, Bruno Henrique transferine Fenerbahçe'ye izin verecektir diye düşünüyorum. Çünkü Bruno Henrique konusunda bir sıkıntı yok. Oyuncuyla Fenerbahçe büyük oranda anlaştı. Prensipte anlaşmaya vardı ama o Flamengo'nun bir bonservis bedeli isteği var. Fenerbahçe ile e, Flamengo arasındaki pazarlıklar devam ediyor. Bu hafta içerisinde artık bu transferin netleşmesini bekliyor. Fenerbahçe bu konuda çok ciddi. Bu transferi bu hafta içerisinde e, bitirebilir ve önümüzdeki e, günler içerisinde e, Lincoln Henrique'den sonra Bruno Henrique transferinde Fenerbahçe'nin açıklamasını e, bekliyoruz.
Açıklama yapılmasını bekliyorsun.
Tabii şimdi orta saha transferine gelelim. Orta sahada içinde Carvalho ismi. Tabii ilk sırada ama
Carvalho ama galiba
o orada orada bir sıkıntı var. Orada şöyle söyleyeyim.
evet.
Carvalho yıllık üç buçuk milyon euro gibi bir ücret istiyor Fenerbahçe'den. Fenerbahçe'de daha e, bu ücreti daha makul seviyelere çekmek istiyor. Aslında kulübü eğer bu ücreti karşılamazsa e, tabii o kulübü de yüksek bonservis bedeli istiyor. E, Fenerbahçe'nin e, tabii bu transferde e, biraz daha işi ağırdan aldığını söyleyebiliriz. E, yine Konyaspor'dan e, Amir'le Fenerbahçe yönetimi bir görüşme gerçekleştirdi. E, o da Bosna Hersek milli takımında forma giyiyor ve menajeriyle e, geçtiğimiz günler içerisinde bir görüşme gerçekleştirdi ve milli takım kampı sonrası onunla da bir görüşme, e, yeniden bir görüşme e, var. Görüşme ihtimali söz konusu ve Konyaspor'la da zaten pazarlık e, görüşme hem Abdülkerim Bardakçı hem de Amir Hadziahmetoviç için e, Fenerbahçe resmi temaslarda bulunuyor ve bu iki futbolcu için bonservis pazarlıkları artı tabii takas transfer e, takas oyuncu takasıyla bu isimleri e, isimleri e, transferini gerçekleştirmek için çaba gösteriyor. Az önceki e, şeye de
Onu sana soracağım. Samandıra'da da bir onu mu demek istiyorsun?
evet evet.
Jesus'la beraber Samandıra'da bir değişim görüyoruz. Böyle biraz motivasyon görüyoruz. Futbolculara farklı farklı e, işte kupa resimlerini görüyorsun. Neler söylersin? Samandıra hakikaten uzunca bir süreden sonra bu kadar güzel bir görüntü görmedik. Jesus'un e, yavaş yavaş artık e, parmakları değmeye başlamış her yere.
Şöyle söyleyeyim, e, zaten şu toplantı odasındaki değişim bence oradaki önem, oradaki e, duvar resimleri çok önemli. E, bir tarafta işte e, win win win, kazan kazan ama diğer tarafta atak atak atak, hücum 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 diyor.
Atak atak atak.
Yani burada yani şimdi üç üç hücum, diğer tarafta atak yazıyor e, ve orada hani o e, işte e, çıkış yok, işte burası Kadıköy e, şeklindeki yazı, yazılarını görüyoruz.
Hücum, atak, kazan. Beş yıldızlı logolu şeyler, tabelalar.
Aslında burada da Fenerbahçe'nin hangi oyun sistemiyle oynayacağının net göstergesi aslında toplantı odasında o, orada o mesajı veriyor.
Atak.
Yani hücum, hücum ağırlıklı bir futbol sergileyecek Fenerbahçe.
Hücum.
Şimdi beş yıldızlı logolar yerlerini yerlerini almaya başladı.
Almaya başladı.
E, tabii orada e, girdiğiniz zaman işte şampiyonluk, yirmi sekiz şampiyonluğa vurgu yapan ve şampiyonluk kupasının e, resimleri duvarlarda e, yer alıyor. E, tabii orada e, aslında e, bu sezon elde edecek şampiyonluğun yerini de biraz boş bırakmışlar orada. Bu sezon şampiyonu hemen oraya kupa gelecek diye.
Kupa gelecek diye.
E, burada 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 da aslında değişiklikler yaptı.
Bence en anlamlı kupa olur biliyorsun değil mi? iki bin, iki bin on birden sonraki en anlamlı kupalardan bir tane.
Tabii yüzüncü yıl, Fenerbahçe'nin yüzüncü yılından sonra bir de Cumhuriyet'in yüzüncü yılında şampiyonluğa ulaştı.
yüzüncü yıl. Cumhuriyet'in Cumhuriyet'in yüzüncü yılından sonra.
Aslında dediğim gibi e, burada Fenerbahçe'ye de çok yakışır bu şampiyonluk. E, burada Yavaş yavaş Samandıra'daki değişimin de net bir şekilde görebiliyoruz. Jorge Jesus'un elinin net bir şekilde artık değdiğini söyleyebiliriz. Ergün abi. Burada şunu da söyleyeyim. Lincoln Henrique transferine yeniden dönersek Porto'nun resmi bir teklifi vardı, onu söyleyeyim.
Evet.
Porto da istiyordu oyuncuyu. Belki taraftarları heyecanlandırmadı. Herkes işte farklı isimler bekliyor olabilir ama şunu da belirteyim. Gerçekten az önce de söylediğim gibi oyuncu gelişime açık. Çünkü Brezilya'da çok Brezilya'da on yedi, on beş, on altı yaşındayken çok önemli bir yıldız olacağı ifade ediliyordu ama o, o çıkışı yapamadı.
Hı hı.
Halen genç bir oyuncu ve o çıkışı yapabilir ve Fenerbahçe yüksek bonservis elde edebilir ki Porto gibi bir takımın da onu transfer listesinde olması çok önem arz ediyor. E, ve Jorge Jesus'un e, isteği doğrultusunda geldi e, ve burada Jorge Jesus bu transferde önemli rol oynadığını söyleyebiliriz.
Tabii burada şimdi baktığın zaman Fenerbahçe'nin kadrosuna baktığın zaman çok fazla isimlerin duyulmadığı ama takıma çok katkı sağlayıp yüksek bonservis bedeli getirecek olan birçok futbolcu geldi biliyorsun. Min-jae Kim'den Crespo'suna kadar.
İşte
Sayın Başkan'ın açıklamasına da baktığın zaman bu tarz futbolcular gelecek demişti hatırlarsan.
evet.
Hakikaten ona yönelik çalışmalar yapılıyor bu anlamda
Kime de söyleyelim, kime de bir parantez açalım. Kim gidecek büyük ihtimalle Gün abi.
gelecek maalesef.
Yani şöyle söyleyeyim, yirmi üç milyon euroluk e, serbest kalma bedelini bütün kulüpler, birkaç tane kulüp ödemeye hazır şu anda. Ve e, şöyle söyleyeyim, zaten şunu söyleyeyim, e, Kimde, Kimde şu anda kendisini isteyen kulüplerle görüşmeler sürdürüyor ve şu anda İstanbul'da değil, onu söyleyeyim.
Ama burada tabii kimin de kararı önemli. Sadece bonservis ödemeleri önemli değil. Serbest kalma bedeline.
Bütün futbolcular normalde milli takımdaki e, haricindeki tüm futbolcular e, İstanbul'a geldi ama Kim dediğim gibi e, hem e, şu anda kendisini isteyen kulüplerin kulüplerle görüşüyor, menajeri İtalya'da görüşmelerde bulundu. Tabii Fenerbahçe'nin kasasına yirmi milyon euro gibi bir rakam girecek. üç milyon euro da eski kulübüne verilecek.
Eski kulübüne gidecek.
Tabii hangi kulüpleri istiyor? Şöyle söyleyeyim. Fransa'dan Monaco, Rennes, e, İtalya'dan Napoli ciddi olarak ilgileniyor. Yine e, İngiltere'den Newcastle, Leicester City, Tottenham, Wolverhampton gibi kulüpler ciddi bir şekilde ilgileniyor ve bu kulüpler de şu anda yirmi üç milyon euroyu ödemeye hazır e, ve birçok bu kulüpler, saydığım kulüpler arasında birkaçı yirmi üç milyon euro ödemeye hazır. Şu anda kimin hangi kulübü tercih edeceği e, burada önem kazanıyor. Kimin tercihi sonrası Fenerbahçe büyük ihtimalle kimle e, yolların ayrılacağını söyleyebiliriz. Ama iyi bir bonservis bedeliyle ayrılacak. Çok iyi, Fenerbahçe'nin önemli bir kazancını elde edecek. Yine Crespo, Atletico Madrid ciddi olarak ilgileniyor. Ama e, Fenerbahçe Crespo'yu satmayacak. Belki gelecek sezon satabilir. Yine Diego Rossi'nin Güney Amerika'dan e, ciddi olarak ilgileri, ciddi olarak ilgileri var.
Doğru. Flamengo. Flamengo da çok ilgilendi. Hatta on milyon eurolar konuşuluyor.
Ama o da o da büyük ihtimalle, o da şunu söyleyeyim. O da e, Fener, şu anda Ross, e, Jorge Jesus onu e, çok memnunmuş ondan ve onu da değerlendirmek istiyor. Şimdi forvet hattına baktığımız zaman e, Samatta, Valencia, işte Rossi, orayı da o bölgede e, görmek istiyor ve onu da e, bırakmak istemiyor. E, tabii Arda Güler, ona da ciddi transfer teklifleri var.
Evet. Ama Arda zaten aynen.
Arda, ama Arda Fenerbahçe'de kalacak, onu söyleyelim. Tabii e, Fenerbahçe'nin dediğim gibi Bruno Henrique önümüzdeki günler içerisinde bu yayın, belki bir dahaki yayınlarda Bruno Henrique'yi burada söyleriz, tanıtırız. E, Bruno Henrique için Fenerbahçe'nin bastırdığını e, net bir şekilde e, söyleyebiliriz. E, Ergün abi burada tabii yerel, e, şimdi e, yerli oyuncular konusunda da işte Abdülkerim Bardakçı'yı söyledik.
Hı hı hı.
Bünyamin Balcı e, gibi isimler, Doğukan Sinik gibi isimler gündemde. Yine e, yerli kaleci olarak da bir alternatif söz konusu olabilir. Orada da Ertuğrul Taşkıran yine gündeme geldi. Ama e, tabii Fenerbahçe şimdi kamp sürecini Altay Bayındır'ın ardından işte Osman Ertuğrul Çetin ve on yedi yaş altında de, takımında da e, oynayan on yedi yaş altı milli takım, on yedi yaş altı e, takımının, Fenerbahçe'nin takımın e, on yedi yaş altı takımının kalesini koruyan isim de e, şu anda bir dakika ismini öyle söyleyeyim. E, Dura,
Sen bir ara zaten şey yapıyordun. Şunu sana söyleyeceğim tabii, bir yandan da kimle ilgili, sen ona bakarken ben biraz kimle ilgili konuşmak istiyorum. Ee, zaten büyük ihtimalle Jesus da, e, Sayın Jorge Jesus da bu konuşmalarda, bu görüşmelerde, bu yapılan e, ikili, üçlü görüşmelerde Jesus'un da e, kime e, bu rakamları verilirse gönderebilirsiniz dediği ortaya çıkıyor.
yani şöyle söyleyeyim, çok önemli bir rakam, iyi bir rakam.
İyi bir rakam çünkü.
Yani şimdi Türk lirasına vurduğunuz zaman üç yüz elli milyon T L gibi bir rakamdan bahsediyoruz ki çok önemli bir rakam bu.
Tabii.
Yani bu rakama da kimse e, hayır demez diye düşün, düşünüyorum.
Yani.
E, buradaki kalecinin ismi de e, şimdi söyleyeyim, Demir Sar- Sarıcali.
Demir Sarı.
Sarıcali bu on yedi yaş altı e, takımının kalecisi ve Osman Ertuğrul Çetin Altay Bayındır da bu yeni sezon kampında da olacak.
Hı hı hı.
Ya bir de son olarak şunu ekleyelim. Belki zaman doldu ama Fenerbahçe Beko'nun da şampiyonluğunu kutlamak gerekiyor.
Yani kutlanmaz mı?
Onu, onu söyleyelim.
En çok sevdiğim de o Ergin Ataman'ın suratıydı.
Yo, şöyle söyleyeyim.
Yani o gösteriyor televizyon böyle gösteriyor ya.
Yani bence Djordjevic, Djordjevic bence çok kritik zamanda bir e, yok şey mola aldı.
Hamle yaptı.
Son bir dakika kala güzel bir molaydı.
Ha, çok önemli olaydı.
Çok önemliydi o mola.
Orada biraz şey yaptı.
Onlar tabii ona bozuldu ama
Ama şunu sana söyleyeyim. Aslında üç sıfır biterdi biliyorsun. Üçüncü maçta hakem hataları e, rezalet noktadaydı. üç sıfır biterdi. Fenerbahçe maalesef orada hakkı yendi. E, hatta dünkü maça baktığımız zaman, e, yani dördüncü maça baktığımızda Fenerbahçe'nin şampiyonluğu elde ettiği maça baktığın zaman yani Ergin Ataman'ı hakikaten hakemler çok dinliyor arkadaş ya. Ergin Ataman ne dese hakemler çalıyor.
ya, ama sonuçta dediğim gibi e, Fenerbahçe kazandı.
Fauller moller gördün orada yani. Ne olursa olsun Fenerbahçe hem hakemi yendi, hem hakemi yendi, hem Efes'i yendi, hem de Ergin Ataman'ı yendi.
Yani şöyle söyleyeyim. Şurada
Onu da söyleyelim.
ya burada burada sadece bu sezon olarak bakmamak lazım. Yani genel anlamda e, yani Fenerbahçe Türk basketbolunun lokomotifi.
Genel anlamda bütün sezon baktığında
Onunla ilgili zaten ben gazetede şimdi bir haber yapacağız. E, yani Fenerbahçe'nin e, bin dokuz yüz doksan dokuzdan itibaren erkeklerde on dokuz, ya doksan birden doksan dokuzdan itibaren erkeklerde on dokuz, kadınlarda kırk bir olmak üzere Toplam altmış şampiyonluk yaşamış.
Hı hı.
Yani düşünebiliyor musunuz?
Yani düşün.
Herkes şey diyor işte bu Efes e, basketbolun lokomotifi. Hayır, Fenerbahçe basketbolun lokomotifi, lokomotifi.
Basketbolun, Türk basketbolunun lokomotifi Fenerbahçe'dir.
Hayır, yani şöyle söyleyeyim, şöyle söyleyeyim. Erkek basketbol ve kadın basketbolda doksan dokuzdan itibaren altmış kupa yaşamış. altmış şampiyonluk kupası.
Maşallah. Kupa görmek isteyenler müzede gelebilir.
Tabii tabii orada
Aslında onun için yeni bina yapmak lazım, ben sana söyleyeyim.
ya burada işte
Basketbol, voleybolla ilgili de yeni bir bina yapmak lazım.
şimdi zaten Sayın Başkan Sayın Başkan Ali Koç, şunu da söyleyeyim.
Yetmeyecek ileriki dönemlerde.
Sayın Başkan Ali Koç yüzüncü yılda sadece futbolda şampiyonluk değil, bütün Fenerbahçe'nin yarıştığı tüm branşlarda şampiyonluk için mücadele ediyor ve Fenerbahçe Beko'da dün şampiyon olan takımdan birçok oyuncu olmayacak.
Bütün branşlarda istiyor.
Teknik heyetten birçok oyuncu, teknik heyet olmayacak.
Teknik heyet olmayacak.
Itoudis yeni e, teknik adam olacak. Zaten adı Itoudis e, geçen maç e, Ülker Spor Arena'daki e, Ülker Spor Arena'daki maçı yardımcısı izledi. Yeni sezonda Fenerbahçe Beko'nun başında Itoudis olacak ve burada son final maçını izlediğimiz en az yedi, altı yedi oyuncu da yeni sezonda yer almayacak. Fenerbahçe yeniden bir yapılanmaya gidecek.
Yeni bir yapılanma içerisine girecek.
Gidecek.
İrfan Yılmaz çok teşekkürler. Evet, Fbiad T V YouTube kanalında Stüdyo Fener programının sonuna geldik. Her zaman olduğu gibi ne diyoruz? Fbiad T V YouTube kanalına giriyoruz. Abone oluyoruz. Bol bol da beğeni tuşunu tıklıyoruz. Kendinize bakın. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Asil Kataforez Stüdyo Feneri sundu.
Hadi şimdi başta söyle bakalım. Antrenmanı çıktı, veda ediyor diyelim mi lan? Kim için işte?